Bir anne babanın dünyası çocuklarının hastalandığı an ikiye ayrılır. Öncesi ve sonrası. Lösemi tanısı yalnızca bir tıbbi rapor değil, evin içine sessiz bir deprem gibi giren, duvarlardaki tüm duygusal dengeleri yerinden oynatan bir cümledir. Psikolojide bu sürece ikincil travma denir. Çünkü hastalanan sadece çocuk değildir. Onunla birlikte aile de görünmez bir savaşın içine girer. Bir yanda güçlü görünme zorunluluğu, diğer yanda geceleri gizlice bastırılan korkular. Anne, gözyaşlarını çocuğuna hissettirmemek için yutar. Baba, çaresizliğini kontrol etme çabasıyla sürekli çözüm arar. Ama en çok kaybolan şey biz duygusudur. Aile bir tedavi ekibine dönüşürken duygusal bağlar sessizce geriye çekilir. Oysa araştırmalar gösteriyor ki çocuğun bağışıklık direnci kadar ailenin duygusal dayanıklılığı da tedavi sürecini etkiler. Çocuk, anne babanın yüzündeki umudu en güçlü ilacı gibi emer. Bu yüzden bazen yapılabilecek en iyisi her şey yolunda demek değil, korkuyorum ama buradayım diyebilmektir. Çocuk için en güvenli liman mükemmel bir ebeveyn değil, duygularını saklamadan sevmeye devam eden bir ebeveyndir. Unutmayın, lösemi sadece bedenle değil, kalplerle de tedavi edilir. Ve sevgi, o beyaz önlüklü koridorların en sessiz ama en güçlü ilacıdır.